Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki videoda gördüğümüz işte med harflerini teker teker örnekleyerek geçeceğiz inşallah. Şimdi 3 tane harfimiz vardı. 3 tane harfi med vardı. Bunlar uzatma harfleriydi. Bunlardan birincisi elif. Örneklerde elif harfi. Şimdi burada elif hareketsiz. Ancak burada asar yani uzatma olduğu için bu a diye uzatıyoruz. Burada B harfi var. B harekeli, elif hareketsiz. Ba diye uzatıyor. İşte burada T harfi var. T'den sonra elif var ve elif hareketsiz. Bu da bunu uzatmaya sebep oluyor. Ta diye uzatıyor. Aynı şekilde burada S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, Ta, Z, A, G, F, K, K, L, M, N, Va, H, Ya. Burada dediğimiz belirttiğimiz gibi elif hareketsiz olacak. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olacak. Yani şu harekemiz olacaktı. Böyle olduğu zaman elif uzatma harfi oluyordu. Şimdi ikinci örnek Y harfi ile ilgili bazı örnekleri verelim. Şimdi Y harfi de demiştik ki Y sakin olacak. Kendinden önceki harfin harekesi esre olacak. Bu da I veya I sesini veriyordu harfe. O şekilde uzatıyordu. Şimdi burada B, işte T, C, G, yine H, H, yani bu harfler hareketsiz olduğu zaman tek bir görevi var. Kendinden önceki harfi uzatmak. Başka hiçbir görevi yok. Şimdi bu normalde bu h, işte h veya h olduğunu Araplar biliyor. Ancak Arap olmayanlar ve Arapça bilmeyenler bu harfin böyle uzatıldığını bilmiyor. Bu yüzden daha sonraki dönemlerde bu şekilde bu kurallar geliştirilmiştir.